Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizin için güzel bir model ayarladım arkadaşlar. Çıtı pıtı renklerim kök yeşilime gri koyacağım. Civciv sarısı, portakal rengi, mavi, model bezim fıstık yeşili arkadaşlar. Arkadaşlar modelime başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı, beğeni atmayı arkadaşlar. Kanalıma abone olun ki her video attığımda anında haberdar olarsınız arkadaşlar. Eğer aboneyseniz de Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Şimdi hep beraber başlayalım arkadaşlar. Ara yolları 8 tane yapacağım. Çünkü arada bir şey yapmayacağım. Böyle tek zürafa yapacağım arkadaşlar. Onun için az yapacağım. Biraz sık olsun. 3 tane yaptım. 4 5 6 7 7 tane yaptım. 1 2 3 4 5 6 7. 7. zürafama gireyim arkadaşlar. 8 yapacaktım. Baktım çok aralıklı oldu. Şimdi küçük bir pırpır zürafama geri döndüm. Onun başında da bir pırpır. Böyle aşağı inelim arkadaşlar. Geri yukarı. Yine küçük bir pırpır. Aşağı inelim. Yine yukarı. Küçük bir pırpır arkadaşlar. Böyle yuvaya yine inelim. İlk pırpır yaptığım yere. Şimdi yine zürafa. 7 zürafa yapalım arkadaşlar. Ara yolları 7. Hatta 5, bir tanenin içinde de yapraklarımı yapıyorum. Onunla 7 oluyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. zürafama geri döneyim. Pırpır yapayım başlarına. Aşağı inelim. Yine pırpır. Başında pırpır. Arkadaşlar yöntem hep böyle. Birkaç tane yapayım. Sonra renkli ipimi takayım. Modellerimi yapayım arkadaşlar, çiçeklerimi. Böyle birkaç tane yapalım. Arkadaşlar renkli ipimi taktım. Bir tane sarımı yapmışım. Onun yanındakine yapayım arkadaşlar. Bu son yaptığım pırpıra takayım. Arkadaşlar 3 tane küçük pırpır yapacağım. 1, 2, 3. Zürafadan biraz büyük olacaklar bu pırpırlar. Şimdi geri döneyim. Zürafa yapayım üstüne. 1, 3 pırpırın üstüne 2 zürafa arkadaşlar. Şimdi geri döneyim. Yaptığım zürafalara. Bir tane kaldı arkadaşlar. Böyle küçük küçük biberler oluyor üstüne arkadaşlar. Böyle çok güzel çıtı pıtı oluyor. İpimi keseyim. Mavi ipimi takacağım arkadaşlar. Arkadaşlar mavi ipimi taktım. Bir tane daha yapayım sizin için. Bu son yaptığım yaprağımın pırpırına takalım. Burada 3 tane pırpır yapalım arkadaşlar.
1 2 3. Başa geçelim. İlk yaptığım pırpırın içine girelim. Şimdi üstte iki tane zürafa olacak. Bir, öbür pırpırda yapalım. İki zürafa oldu. Geri dönüyorum birinci zürafama. Arkadaşlar bu zürafama gireyim. Son yaptığım zürafanın içine gireyim. Böyle oldu arkadaşlar. Sıra sarıya geldi arkadaşlar. Şimdi sarıyı da yapalım. 1 2 3. Arkadaşlar bunu da tamamlayayım, geri döneyim. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Ben çok beğendim. Çok severek yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çıtı pıtı oldu. Harika durdu arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı, yorum atmayı. Eğer aboneyseniz de Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Ama beğeni, yorumunuzu bekliyorum arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.